Merhaba arkadaşlar, Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. Bu saatte bir canlı yayın açalım dedik. Neden? Çünkü efendim daha önce açacaktım da bir erik reçeline <laughs> koyuldum ben. Geçmişte çok yapıyordum. Ee, gene yapmak istedim. Evet, yani reçelin kurbanı olduk biraz. Onun pişmesini bekledim, kıvamına gelmesini bekledim. O yüzden biraz geç kaldık gibi oldu. Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ee, yavaş daha sonra izleyeceğinizi biliyorum. O yüzden anlatacak o kadar çok konu var ki e, sık sık canlı yayın açmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten hizmet, aşkın, aşk boyutu hizmet alanına geçtiği zaman hep anlatmak e, ve bilgiyi vererek bilinci açmak istiyorsun. Şimdi ben dün bir iki gün önce bir şiir yayınladım. E, ve bu şiiri tabii ki bir arkadaşımız yayınlamıştı. Ondan kopyala yapıştır yaptım. Mevlana'nın bir şiiri bu. Bu şiire biraz yorum getirmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız da e, algı olarak farklı bir yöne çekilmiş. Şimdi e, ben eğitimlerimde hep şu cümleyi kurarım. Derim ki herkes kendi algısına göre bir şeyleri algılar. E, mesela bunun en iyi testi nedir? Kimin hangi algıda algıladığını anlayabilmek için fil düşünün derim. Mesela fil, filleri düşünün ve bir tane pembe fil hayal edin derim. Şimdi kişi başlar düşünmeye. Pembe fil var mı bu dünyada? Hoca ne demek istedi? Gibi herkes kendi algısına göre çeker. Bilgiyi ve bilinç seviyesine göre çeker. Ondan dolayı da her bilince hitap etmeye çalışıyorum farkındaysanız. Yani yeni uyanan, uyanmaya çalışan, yeni farkındalığı artan her konuyu işlemeye çalışıyorum. Çünkü gerçek bir e, hizmet ehli ya da e, gerçekten bu alana kendine adamış bir kişi her bilince bilgiyi sunmaya çalışır. Diyelim ki yedinci boyut bilgisini ancak yedinci boyuttaki kişi algılayabilir. Ama henüz levvame ya da emmare çakrasındaki boyutundaki bir kişi o verilen bilgiyi al, anlamaya ve kendinde açmaya çalışır. Şimdi Mevlana'nın şiiri çok üst bir, bir bilinç, çok üst. Hani şöyle bir cümle kuruyoruz, diyoruz ki Dinlerin üzerinde yaşamak. İşte buradan söz ediyor Mevlana. Dinlerin de üstünde konuşuyor artık. Öyle bir bilinç seviyesine gelmiş. Şiiri hemen ufak ufak hem yorumlayıp hem konuşmayı seçiyorum. Ben ne Hristiyan, ne Yahudi, ne Zerduş, ne de Müslümanım. Bakın ne de Müslümanım. Buraya takılan olmuş. Dinini inkar mı ediyor? Hayır. Şiirin devamına git. Şiirin her kelimesini içselleştir. Ve içselleştirdiğin anda orada ne demek istediğini anlayacaksın. Devam edelim okumaya. Ne doğudan, ne batıdan, ne karadan, ne denizden, ne doğanın, e, doğanın darphanesinden, ne de göklerin çemberinden, ne topraktan, ne sudan, ne havadan, ne de ateştenim. Ne arş-ı aladan, bakın ne arş-ı aladan, ne tozdan, hani yıldız tozu diyoruz ya, hani şu kimlikler arayışımız var bizim spiritüel camiada. Ben Piladesliyim, ben Sirusluyum. Hatırlıyorsanız sürekli bu etiketleme konusunda hep en çok itirazı olan bendim. Bir etiket koymayın arkadaşlar, hepimiz biriz. Hepimizi Allah yarattı diye. Ee, şimdi devam edelim. Ne de varlıktan, ne Hintliyim, ne Çinli, ne Bulgar, ne de Saksonum. Ne Irak Krallığı, ne de Horasan ülkesinden, ne bu dünyadan, ne öte dünyadan. Bakın burada da diyor ki ne maddeden, yani bu Matrix'ten, ne de diyor ruhani boyuttan. Bunu anlatmaya çalışıyor. Ne öte dünyadan, ne cennet, ne de cehennemdenim. Ne Adem, ne Havva, ne Aden bahçesinden, ne de bahçe be- bekçisindenim. Benim yerim yersizlik. Benim izim işsizlik. Ten ve tinde değildir. Çünkü ben sevgilinin canındanım. Şimdi burada ten ve tinde değildir. Yani ben ne kemiğim, ne etim, tinde nedir, ne de ruhum diyor burada. Benim yerim diyor yersizlik. Ben gezgin bir ruhum aslında. Ve izim de diyor işsizlik. Şimdi Mevlana'yı çok iyi tanımak lazım. Mesnevi'yi çok çok iyi tanımak lazım. Mevlana'nın şiirlerini ve anlatmaya çalıştıklarını. Mevlana gezgin bir ruhmuş. Yani anda çok fazla halden hale giriyormuş, telvin haline. Paralel evrenlere geçişleri var. Ondan zamanda yolculuk var. Bastı zaman var, tayyi mekan var. Yani Mevlana'nın, şey, Hazreti Şems de öyleymiş. Mevlana'nın anda her yerde olma yönü açık olduğu için e, yani gerçek bir zat baktığımız zaman. Gerçek bir uluhiyet, gerçek bir yolcu.
E, ondan dolayı da artık tenden de çıktım diyor, tinden de çıktım diyor. Yani ne izim iz diyor, ne de diyor yerim yersiz. Yani ben her yerdeyim aslında. E, çünkü ben sevgilinin canındanım. Sevgili hitabı nedir? Sevgili hitabı, sevgili hitabını Allah'a yapıyor. Mesela bazı canlarımız der, işte ne yapıyorsun? Sevgiliyle beraberim. Ben de derim mesela zikir ve meditasyonda. Şimdi kişi zanneder ki gerçekten bir sevgili var yanımda. Hayır. Aslında o esnada ibadetteyimdir ya da işte Mevlana'nın da anlatmaya çalıştığı sevgili hitabı Allah'a olan hitabıdır. Yani sevgilinin canından ikiliği kaldırıp attım. Bakın ikilik yok. Burada diyor ki bilinç seviyesi o kadar yüksek ki Hazreti Mevlana çok yüksek bir bilinçten anlatıyor. Çünkü e, manayı deneyimlemeyen insan maddede anlatımını e, yapamaz. Önce manayı deneyimleyecek. Yani deneyim şart. Deneyim olmadan bu yolculukta ilmen yakın olursun. Ama deneyimlemediğin bir şeyi anlattığın zaman yavan anlatırsın. Hani çocukluğumuzda nasıl bize e, tereyağı sürerlerdi ekmeğin üzerine. İşte o tereyağı olmaz. Olmadan yersin. O deneyim olmadan da bu bilinci karşı tarafa aktaramazsın. Şimdi ikiliği kaldırıp attım diyor. Yani ben diyor bütün dinleri, bütün öğretileri, bütün diyor ne varsa hepsini kabule çektim, sindirdim. İkilik diye bir şey kalmadı bende diyor. Sen ben algısı yok. Biz algısı var. Öyle büyük bir bilinç seviyesinde. Öyle bir sevgi okyanusunun içinde, öyle bir aşkın içinde. Artık yaratıcıyla kendini tamamen bütünlemiş. Aşkın yolcuları da arkadaşlar yapmamız gereken bu. Aşkınla kendinin arasına ne koyarsan oradan sınav açılıyor. Ondan dolayı da e, ne diyor? Kaldır Leyla'yı aradan, çıksın Mevla. Gerçek bu. Sevgilinin canındanım, ikiliği kaldırıp attım. Gördüm ki tektir iki dünya, benim aradığım odur. Bak tektir iki dünya diyor. Manada maddede de diyor, ikisi de bir. Hani şöyle bir söylem var. Yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır. Aşağıda ne varsa yukarıda da o vardır. Şimdi emmare çakrasındaki bir insan bu bilgiyi sindiremez. Alamaz burada anlatılanı. İkinci çakradaki kişi levamede daha da zor. Üçüncü çakrada bir kısmını bu şiirin algılar.
Dördüncü çakrada tevhid bilincine geçen kişi bu şiirin yüzde seksenini algılar. Raziye ve Marziye ve Safiye mertebesine geçen kişi bu şiirin neredeyse yüzde yüzünün ne anlatmaya çalıştığını tamamen algılar. Artık o çünkü e, ne diyor? Ne madde iki dünyayı diyor, bir ettim ben diyor manayla maddeyi. Yani birlemiş. Nasıl diyorum? İki ile bir yapamıyorsanız biri bir yaparak gidin diyorum bu yolculukta. İşte e, arkadaşlar ben Mevlana'yla on üç yaşında tanıştım. Nasıl tanıştım? Onun da biraz açılımını yapayım. Ee, ve hayatım boyunca Mevlana sözleri benim hayatımın peşini hiç bırakmadı ve e, Mevlana'yı çok araştırdım. Hazreti Şems daha sırlıdır, Mevlana daha açıktır. Hazreti Şems'i araştırmak için gerçekten Hazreti Şems'in o dönemde yaşayan ve aktarımını yapan e, çok yaşlı ehil birini bulmak lazım. Bir kişiyi buldum, ziyaretine gideceğim İnşallah. E, Mevlana'yı ben araştırdığım dönemlerde Konya'da e, onunla alakalı, yaşamıyla alakalı aldığım bilgilere göre arkadaşlar Mevlana ne olursan gel kelimesinin sözcüğünü kullanmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi şudur. Diyor ki ben Hristiyan, din, ırk ayırt etmiyorum. Bu yola girmek isteyen, kendini arama yolculuğuna, Allah yoluna girmek isteyen herkese kapım açık diyor. Ben bir hanım diyor. Çünkü ben Konya'ya her gittiğimde yurt dışından o kadar çok e, gelenler var ki inanılmaz şekilde. Yani sen uyanışı yaşıyorsun da Hristiyan olan bir kişi yaşamıyor mu? Tibetli bir rahip yaşamıyor mu? O da Allah'a giden yolu arıyor. Şimdi ben kendi yolculuğumda bir kimlik gerekiyor, bir etiket gerekiyor. Dünyadaki varlık bilincimi sürdürebilmem için Spiritüel Akademi koydum adını. Neden? Çünkü dedim burada bir kimlik yok. Yani, yani burada dedim din, ırk ayırt etmeden e, kendi son çıkan dinimizi de yobazlaştırmadan, cehaletini ortaya çıkarmadan daha tasavvufi, daha insani yönünü işlemenin yöntemini kendi içsel dünyamda açtım ve bu şekilde hizmet vermeyi seçtim. E, aslında Mevlana'da bence kimlik olarak bir kimlik yapıştırmak gerekiyorsa artık din, ırk ayrımı yokmuş orada. Orada Hristiyan ayrımı yokmuş ya da işte bilmem ne Alevi ayrımı yokmuş. E, ondan dolayı da e, Yani Mevlana'yı anlamak için o Mevlana'nın o bilinç seviyesini kendimizde çok iyi açmamız lazım. Tektir iki dünya, benim aradığım odur, bildiğim odur, gördüğüm odur. Ben onu her yerde görüyorum. Manada da, çiçekte de, maddede de, insanda da sadece onu görüyorum diyor arkadaşlar. Yani Allah'ı gördüğünden söz ediyor. O sondur, o dışarıdadır, o içeridedir, bildiğim tek odur. Yahu, yahu insan diyor. Aşkın kadehiyle sarhoş olmuşum iki dünyada, algımdan geçip gitmiş. Ben diyor manayı da hiçlik, manayı da görmüyorum, maddeyi de görmüyorum. Ben artık hiçliğe düştüm. Yani var mıyım, yokum, yok muyum, varım dedi, denilen bir söz vardır. Var mısın ki yokluğundan korkuyorsun diye bir söz vardır. Bunu da üstadlardan biri söylemiş. Eğer hayatımda bir kere bile sensiz bir an geçirmişsem şu an ve şu saatten itibaren hayatımın için, hayatım için diyor tövbe ediyorum diyor. İki dünyayı da ezip geçeceğim, uyku, utku içinde sonsuza dek sema edeceğim. Bakın manayı da diyor, maddeyi de diyor. Yani ezip geçeceğim diyor. Ne maddede bir hevesim var, ne manada gördüklerimde. İki dünyayı da ezip bir edip utku içinde sonsuza dek sema edeceğim diyor. Ey Tebrizli Şems, bu dünyaya öyle bir sarhoş oldum ki, oldum ki sarhoşluk ve şenlikten başka söyleyecek sözüm yok benim diyor Mevlana. Şimdi burada ne ben Müslümanım, işte ne Hristiyanım, ne toprağım, ne suyum demesinin nedeni yokluğun içinde varlık, varlığın içinde yokluktan, hiçlikten söz ediyor. Şimdi Nasrettin Hoca'nın bir hikayesi var. Ee, burayı daha iyi anlarız arkadaşlar. Şimdi bir adam tanımış. Ee, tabii bu geçmişte biliyorsunuz <clears throat> e, vezir olmak ya da işte bilmem ne bilmem ne olmak var. Ondan sonra şimdi adama sormuş Nasrettin Hoca. Ne olacağım demiş, işte şu olacağım mertebe olarak. Arkasına ne olacağım diyor, işte şu olacağım. Tekrar diyor işte başkan olacağım, bilmem ne olacağım. Ondan sonra sonra diyor hiç diyor. Ona bakın en sonunda gene hiçliğe gidiyor. Dünya mertebeleri, mesela dünyadaki olan etiketler hepsi geçici sıfatlardır. Geçici sıfatlar. O yüzden de ben mesela kendi etiketlerimden, dünya etiketlerimden söz etmekten yıllardır hiç hoşlanmadım. Özellikle son yedi sekiz. Ben bir kulum. Benim bildiğim bu. Eğer bakış açısınız, açınızı bu şekilde bakarsanız, bütün etiketlerinizden sıyrılırsanız şayet, işte o zaman hiçliğe düşersin. Hiçliğe düşmeden yükseliş gerçekleşmez.
Hiçlik en güzel makamlardan biridir. Mesela ben bilmem zikri de en güzel makamlardan biridir. Yani çocukluğundan itibaren ve hayatlar arası o kadar çok, o kadar çok böyle e, kök inançların, kayıtların, kodların vardır ki e, mesela eğitimde de geçenlerde arkada kütüphaneyi gösterdim. Dedim ki senin bilinçaltın ya da bir bilgisayar yazılımı bu kütüphane kadar dolu. Ama sen uyanış yolculuğuna girdin, kendini arama yolculuğuna girdin. İşte burada dedim, bu kütüphaneyi önce boşaltman gerekiyor. Aileden aldıkların, geçmiş yaşamlarından aldıkların, travmaların, kayıtların, bu boşaltımı da ancak bir yolun içinde yapabilirsin. Yol nedir? Meditasyon, yoga, zikir, namaz. Yani bir öğretinin içinde gerçek boşaltımı gerçekleştirebilirsin. O da Rabbim eğer seni bu yola çağırdıysa, bunun farkındaysan, çağrıldığının farkındaysan, bir çağrı var. Yıllarca hepimiz o çağrıyı görmedik. Ben de dünya işlerine sarılmaya. Mesela bugün ne yaptım? Erik reçeline daldım. Bekliyorum erik reçeli bitsin de yayına çıkacağım. Çünkü kafamda dönüp duruyor anlatmak istediğim. Dile getirmek istiyorum. İşte yani demek istediğim, biz yaşamımız boyunca kendimizi arayış yolculuğunda aradığımız aslında kendimizle beraber Allah'ı tanımaktır. Yaratıcıyı bilmektir. Çünkü o yaratıcının içinde her şeyin mevcut olduğunun bilincinde olmak. Hiç insan ancak eksiklikleriyle yaratıcının yoluna girebilir. Şimdi bir tane canımız diyor ki bilinçaltı çalışmaları yapmanıza gerek yok, nefes teknikleri yapmanıza gerek yok diyor. Ben katılmıyorum. Sen kendi bilinç seviyende belki samadhi'desin, tek bir nefesle, yani safiye mertebesindesin. Anda beta frekansına beyni çekebilirsin. Allah'la hemen ilahi hattını açabilirsin. Ama emmare çakrasında ya da levvamede olan bir insan, yeni farkındalığı açılmış bir insan bunu yapamaz. Bunu yapabilmesi için mecburen bir öğretinin içinde bir şeyler yapması gerekiyor ki beynini alıştırabilsin. O zikir haline, o ibadet haline. Ondan dolayı da ben e, hep şu cümleyi kurarım. Uyanışa hizmet eden, farkındalığa hizmet eden bütün öğretilere saygı duyarım. Bütün çalışmalara saygı duyarım.
Yapmayın etmeyin demem. Ama kişi gelmiş belirli bir artık mertebeye, işte yükselmiş, tevhid bilincini açmış. Ondan sonra o kişinin zaten kendi kendine yavaş yavaş kendiliğinden iyileşmeler gerçekleşir. Yani anda geçmiş yaşamının birini şifaya gider, anda çocukluğuna iner bedeni, o çocuk halini görür. Anda kendi içindeki kimlikleri tanımaya başlar, egoyu tanımaya başlar. E, ve bu nefsani durumlarını, psikolojik travma kayıtlarını kendiliğinden yavaş yavaş iyileştirir. İşte susma orucu, cinsel oruç ya da ne bileyim işte ben bilmem zikri burada devreye girer tasavvuf yönünde. Ben bilmem dedikçe kişi o atılan geçmişteki bütün yazılımları boşaltmaya başlar. Yani kütüphaneyi boşaltmaya başlar. O ondan dolayı da derim ki okumayı, yazmayı, izlemeyi bırak. Ben bilmeme gir. Hani uzun süre ben bilmem. O ben bilmem ne zaman biterse, iç dünyan mutmain olursa ondan sonra tekrar bilgiyi almayı seç. Mesela benim bir yönüm vardır. Bir kitaba başlamadan önce yazacağım kitabın konusuyla alakalı dünya çapında bütün dillerde yazılan kitaplara bir göz atmaya çalışırım. Öteki üstadlar, yazarlar, filozoflar, düşünürler ne yazmış. Elimden geldiği kadar, yani bulabildiğim kadar. Sonra onları bırakırım. Bırakırım, kenara koyarım. Ondan sonra zaten benim yazacağım kitap, ben benim beynimde, şuur alanımda dört yıl önce şu an yazdığım Kutsal Cinsellik kitabı, yani manevi evlilik ve kutsal cinsellik yazdığım kitabı dört yıl önce zaten bir e, hicazet dönemimde, halvet dönemimde tek başımayken benim zaten şuuruma yazıldı kitap. Ben bu dünya boyutunda bakarım üstadlar ne yazmış, göz atarım. Sonra baktıktan sonra onları bir kenara iterim. Kitap okumayı durdururum. Ve iki üç ay bir stabil kalırım. Sonra yazmaya başlarım. Başka üstadlardan etkilenmemek için. Neden? Aynı anda hem okuyup yazdığın anda başka bir üstadın bilincini eklersin kitaba. Ben oysa kendi özümden, fıkratımdan çıkanı yazmayı seçiyorum. Çünkü bunun için gelmişim. Bunu yapmak için. Arkadaşlar, bir şeyi okuduğumuzda sığ okuyorsak, tam algılayamıyorsak o henüz bizim bilinç seviyemize göre değil. Onu kenara koyalım. Bir gün arayışa girdiğimizde o zaman tekrar elimize alalım. Mesela benim arkada görüyorsunuz eril dişil ilahi biyoenerji şifa öğretisi. Burada da e, tevhid var. Şimdi kitapları sırayla okuyun dememin bir nedeni var. Bilinç seviyesine göre çünkü kitaplar.
Her tekamül yolcusu içindeki şifacıyı mutlaka uyandırması gerekiyor. yedi yirmi dört birilerinden seans alarak yaşayamazsınız. Belirli bir seviyeye gelene kadar üstadınız, rehberiniz, psikoloğunuz size destek verir. Hele de şifacılığınız yüksekse, eğer ruhsal tekamülünüzde, hayat planınızda şifacılık özelliğiniz yüksekse, sistem senin şifacı olabilmen için seni zorlar. Başkalarına hizmet edebilmen için. Yani bu da nedir? Nafi esması açık olanlarda. Ondan dolayı da önüne deneyimler getirir. O deneyimlere teşekkür et, şikayet etme. Her neyi denem, deneyimliyorsan o sana öğreticidir. Bunu buradan almak lazım. Bugünkü yayınımız bu kadar. Çünkü bu bayağı bir yoğun programım var bugün. Özel seanslarım var. Ee, ondan dolayı artı e, büyük kızım doğum yapacak. Bir eril beden geliyor dünyaya. Ondan sonra iki üç günde onun yanında kalmam gerekecek. O dönemde çalışmayı durdurmam lazım. Bakın burada bir etiket var. Hatice Hoca ya da Hatice Üstad ya da Aşkın Üstadı deniliyor etiketimiz. Orada da bir anneyim, anneanneyim. Hayat bize öyle bir program çiziyor ki var olanların hepsini ara sıra sahneleri değiştirerek oynama imkanı, yani orada varlık bilincimizi sürdürme. Şimdi sürekli manada yaşayamazsın. Hiçlikte de yaşayamazsın. Hay enerjisini tekrar indirmen lazım. Belli bir süre hiçlikte kalırsın. Belki altı ay, belki bir sene, on yıl kalanlar var. Varlık bilincini oluşturup yere ayak basamıyor. İkisini dengede yaşamak. Hem maddeyi tezahür ettirmek hem de manayı. Alışıyorsun. Belli bir süre sonra alışıyor. Beden alışıyor. Mesela ilk yıllar işte üçüncü göz açık, kalp gözü açık değil benim. İlk zamanlar zorlandım. Psikolojim bozuldu, dengeler bozuldu bilmem ne. Sonra sonra artık yaşamımda hem manada hem maddede var olmanın o gelişi güzel, akışta giden yöntemini bulduk. Ve bütün canlarımıza da bunu öğretiyorum. Öğrendim, öğretmeye çalışıyorum ve öğrenmeye de devam ediyorum. Hala öğrenmeye de devam ediyorum.
Efendim, çok güzel bir şiir. Bu şiiri açtık. Şimdi daha iyi algıladık. O yüzden orada ben Müslüman değilim kelimesine takılmayalım. Bakın, orada aslında açık ve net anlatıyor. Söz diyor ki yani sonunda da şeyini vermiş. Yani cevabını da vermiş. Yani bu cümleleri kurduktan sonra cevabı da veriyor orada. Şiirin içinde cevabı da var. Ama dediğim gibi o algımız bizim. Algımız neredeyse bilinç seviyemiz biz oradan alıyoruz. Ona göre yorum yapıyoruz. Ama bunu daha yüksek bir bilinçten okuduğumuz zaman işte o zaman anlıyoruz ki bunun en kolay örneği şudur. Ben burada Hatice sıfatındayım ve bir et kemik var bende. Değil mi? Şimdi karşımıza dört beş tane insan kimliklerini koyun. Hatice, Nurdan, Kemal, Kemalet, işte Gönül gibi. Bu kılıfı çıkardığınızı şöyle düşünün. Tek bir zat, ruhun özü, o kalıyor. Demek ki aslında bunların hepsi bir sıfat, bir etiket, bir veç. Yani yüzümüzün bir kimlik veçesi. Parmak izleri nasıl herkesin aynı değil, hepimizin tekamülü de kendine özel. Hepimizin hayat programı kendine özel. Herkes, hepimizin mana alemi kendine özel. O yüzden bütün üstadlar, bütün zatlar geçmişte kendi bilinç seviyesinden aktarım yapmış. Ben şiiri öyle algılamışım, böyle yorumladım. Şimdi belki Nurhan farklı yorumlayacak. Belki Reyhan farklı yorumlayacak. Ama bütün yorumların içinde bir havuz var. Havuzun içinde de bir bütün var. Hepimiz aslında Allah'tan geldik. Sadece dünya halimizde yorumlarımız, sıfatlarımız farklı. Bu. Ama içimizdeki ruh aynı. Allah'tan geldi. Efendim, teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepimizi seviyorum.